Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene çok çok kaliteli bir ekoloji sorusuyla sizlerin karşısına çıktık abicim. Bak, bu tarz soruları çok seviyorlar. Yani ekolojide büyüme eğrilerini çok seviyorlar. Ekolojide iki tip büyüme eğrisi vardır abicim. Bak, birincisi S tipi büyüme eğrisi, ikincisi J tipi büyümesi. Bak, J tipi büyüme eğrisi bu. Bir anda sayısını arttırır, bir anda sayısını azaltır. Ne biliyor musun bu? Mesela sivrisinekler yaz geldiği zaman sayısını deli gibi arttırıyor. Denge durumu yok. Bak, denge durumu yok. Kış geldiği zaman hemen hop ortadan kayboluyor. Anladın mı? Bir denge durumu yok. Ama asıl önemli olan, yani büyüme eğrilerinde asıl önemli olan e, büyüme eğrisi tipi S tipi büyüme eğrisidir. Bak şöyle hop şöyle gelir, tamam mı? S tipi. Bak, S tipi büyüme eğrisi dört tane fazdan oluşur abicim. dört tane. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Bak, bu kuruluş fazıdır. Burası kuruluş fazı. Ne yapar biliyor musun? Bir popülasyon düşün, bir canlı topluluğunu düşün. Bu canlı topluluğu İlk önce bir yere kurulacakken, büyümeden önce, yani üremeden önce, önce üreyebilecekleri alanı bulmaya çalışıyorlar. Besin kıtlığı olmayan, işte sulak olan, anladın mı? Böyle yeri ilk önce bulmak için uğraşıyorlar. Buna kuruluş fazı denir. Kuruluş fazında üreme vardır. Çok az oranlarda vardır ama daha çok abicim o bölgeyi bulmaya uğraşıyorlar. Yeri bulmaya uğraşıyorlar. İkincisi bak, buraya logaritmik artış denir. Logaritmik artış. Artık elemanlar yaşayacağı yeri bulmuştur. Besin kıtlığı yoktur. Artık üremeye başlarlar. Yalnız üremeye başladıkça sayıların ortamda artmasıyla birlikte arkadaş rekabet artmaya başlayacak. Besin için artacak, eş için artacak, yer için artacak, şunun için. Yani sayı artışı da popülasyonun taşıma kapasitesine doğru seni yaklaştırmaya başlayacak. Anladın mı? Bak, üçüncüsü, burası azalan artış. Fizikteki hatırlayın abicim çizimi. Azalan artış. Azalan artış dediğimiz yerde ölüm oranları da artmaya başlıyor. Eyvallah, sayı artıyor ama ölüm oranı da artıyor. Çünkü artık rekabet artmaya başladı iyice. Bak, dördüncüsü denge durumu. Denge durumu gördün mü abicim? Yani ölüm ve burada doğum birbirine eşit miktarda gidiyor. Denge hali var ve artmıyor, azalmıyor. Anladın mı? Artık burada popülasyon taşıma kapasitesine gelmiş gibi düşüneceksin. Mevzu bu kadardır. Tamam mı abicim? Gördüğün gibi kuruluş fazı, logaritmik artış fazı, azalan artış fazı ve dördüncüsü de denge durumu. Bu S tipi büyüme eğrisi ama J tipinde böyle bir şey yok. Sayıyı ya arttırıyorsun ya azaltıyorsun abicim. Tamam mı? Olay bu kadar basit. Bakalım şimdi. Aşağıdaki grafikte göçlerin engellendiği, bak bunun altını çiz. Göçler engelleniyormuş, tamam. Yani ne içeri var ne dışarı göç var, içeri almıyor. Bir ekosistemde yaşayan sincap popülasyonun birey sayısının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Gördüğünüz gibi işte anlattıklarımızı burada yorumlayacağız. Mevzu bu kadar basit. Anlatılanlar burada yorumlanacak. T bir T iki aynen şu aralıkta diyor. Tür içi rekabet artış gösterir. Eyvallah, sayı arttıkça türün içindeki rekabette ne olacaktır? Artmaya başlayacak. Mecbur, eş için, iş için, yer için, yemek için rekabet olacak.
T iki T üç zaman aralığında, yani şu zaman aralığında, yani azalan artış. Popülasyondaki doğum olayları ölüm olaylarına eşittir demiş. Nerede? Pardon, ben şunu okuyacağım. Şuraya geldim. T iki T üç zaman aralığında büyüme hızı azalmaktadır. Eyvallah, buraya ne demiştik? Azalan artış, bu da doğrudur. T üç T dört zaman aralığında popülasyondaki doğum olayları ölüm olaylarına eşittir. Eyvallah, doğrudur. Denge durumu. T dört anından sonra, bak buradan sonra değişimin nedeni dışa göç. Ya arkadaş, başlangıçta bak soruyu düzgün okumazsan burada yanarsın. Bana burada diyor ki göçlerin engellendiği diyor. Soruyu düzgün okumazsan direkt olarak düşersin. Yani kolay bir soru. Bildikten sonra kolay bir soru. Bak iki şekilde zorlamışlar. İki şekilde denemişler. Bir, konuyu biliyor mu bilmiyor mu? İkincisi düzgün okumuş mu okumamış mı? O yüzden lütfen arkadaşlar düzgün okuyun. Artık dönem düzgün okuma dönemi, haberiniz olsun. Doğru cevap bir, iki, üç Denizli olarak karşımıza çıkmıştır abicim. Hadi bakalım bir başka soruda görüşmek üzere.